Merhaba arkadaşlar, bugün bu on bin kilometre merdivene tırmanacağız. Evet, böyle tırmanacağız. Çıkalım çıkalım. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açabilirsiniz. Daha hızlı e, videomu izlemek istiyorsanız. Şimdi devam edelim. Değişik değişik parkurlar. Bir kere ben buraya tırmanmayı denedim. Tamam mı arkadaşlar? Yukarıyı hiç görmedim. <clears throat> İnternet kesildi. Tam çıkıyordum. İnternet kesildi. Troll gibi. İnşallah internet kesilmez. Bu ne? Abi ne oldu? Hı. Tamam çıkalım. Daha çok yolumuz var arkadaşlar. Oraya tırmanak da aşağısını bayağı çıktık da. Size göre arkadaşlar alçak gelebilir ama çok yüksek, bitmiyor. Çık çık çık. Oh, şuraya çıktık da daha devamı mı var? Hı hı hı. Çıkalım. Ne yapmışlar abi? Hı. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ikinci direkt hesabımda bayağıdır video atmıyorum. Çünkü atmamın çünkü eskiden yani benim hesabım var, ismini söylüyorum. Yusuf Sinan Zirek Eğlence, ondan izleyebilirsiniz. Oradan atıyorum da. Hani ikinci direkten çok atmıyorum. İzin alarak şu anda video çekiyorum. Allah arkadan aşağı düşecektim ya. Ne kadar kaldı, hala çok yüksek. Şöyle büyütüp bakabilir miyim? Yok. Şöyle çıkalım. Çok bayağı yükseldik gibi gözüküyor da inşallah yukarısını görebiliriz arkadaşlar, yapabilirsem. Siz de göreceksiniz. Tam çıkıyordum. Şu kadar arkadaşlar. Şuraya kadar tam çıkıyorum. Bakamadım bile. Acaba cennet midir ya? Güzel midir? Acaba herkes orada mı?
<laughs> Hala çıkıyoruz hadi. Hı. Arkadaşlar bak. Şu an dur çıkalım. Hı. Arkadaşlar tam burada internet kesildi. Ama biz şimdi bakabiliriz. Abi. Burası neresi ya? Evet arkadaşlar çıktık. Kanalımı beğenmeyi ve videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdi arkadaşlar hazır mısınız? Yuhuu. Arkadaşlar buraya bakalım. Böyle çukur düşebilir. Bu sincanları geçek. Ay easy'ymiş bu ya. Au. Ne oldu? Aha sincanın içine gittik. Burası ne? Aa kırmızı yer kazandık. Winner. Uhu. Tam buraya gittik de ışından durmuyordu ya. Boşuna mı uğraşıyoruz biz? Neyse arkadaşlar videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.